Lan. Lan. Eren. Lan kamera niye burada? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte misafiri sinirlendireceğiz dostlarım. Kayda girmeden önce misafire bir sürü mesaj attım arkadaşlar. Bir önceki videomda biliyorsunuz, daha doğrusu bir önceki misafir videomda arkadaşlar, misafir eve gelmişti ve bize hiçbir şey yapamamıştı dostlarım. O videoyu da izlemeseniz mutlaka kanalıma gidip bir önceki misafir videomu mutlaka izlemeyi unutmayın dostlarım. Bugün yine misafiri sinirlendireceğiz ve bugün onu yakalamaya çalışacağız dostlarım. Bakalım misafiri yakalayabilecek miyiz? Sizden önce dediğim gibi WhatsApp'tan bir mesaj attım ama hiçbir şekilde WhatsApp'tan mesajıma cevap vermedi. Biraz sonra oturacağım. Yine mesajlar atacağım arkadaşlar sizin önünüzde. Zaten ne mesaj attığımı siz göreceksiniz biraz sonra dostlarım. Bugün misafiri sinirlendirip yine evime çağırıp arkadaşlar, evime gelmişti bir önceki videomda. Yine evime çağırıp bir şekilde onu sinirlendirip, yani sinirlendirdikten sonra evime gelecek ya. Evime geldikten sonra onu bir şekilde yakalayıp o misafiri yakalamayı deneyeceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video tutalım. Mutlaka ama mutlaka aşağıda video ben benim dostlarım. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar var. Bütün videolarımı izlemek için ve hiçbir videomu kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Bakalım misafiri bugün yakalayabilecek miyiz? Şimdi mesajları size göstereceğim dostlarım. Ekran kaydını göreceksiniz zaten. Şimdi yapmamız gereken şey, yine önce misafiri sinirlendireceğiz. Baktık geliyor gibi, gerçekten geliyorsa dostlarım. Ondan sonra yine birkaç güvenlik kamerası yerleştireceğiz. Bu sefer bir tane de apartmana yerleştirmek istiyorum dostlarım. Böyle apartmanın en altına, hani böyle dış kapıyı görecek şekilde, dışarıyı görecek şekilde. Çünkü dışarıyı gördüğümüz zaman misafir içeri girerken dışarıdan onu görebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz misafirin de bir ışınlanma olmadığı için direkt dışarıdan kapıdan girerken görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir ekran kaydını başlatayım. Evet dostlarım, şu anda ekran kaydını görüyorsunuz. Bak ben misafire bir sürü şey yazdım arkadaşlar. Misafir orada mısın? Hey ne oldu? Korkuyorsun galiba artık, böyle sinirlendirmeye başladım oradan direkt. Mesaj bile atamayacak mısın falan yazdım. Bu kadar korkak olma. En sonunda seni yendim. O tarz böyle olabildiğince sinirlendirmeye çalıştım arkadaşlar. Orada mısın seni korkak falan yazmışım hatta. Mesajları gördüğünüz zaman mesaj, ya şu an mesajları görmedi arkadaşlar. Görüp görmediğini bilmiyorum. Mesaj atmazsan cidden korkaksın vesaire böyle bir şeyler yazdım arkadaşlar. Bakalım yine mesaj atacağım. Ee, hala yok musun yazayım. Hala yok musun? Yoksun yazayım. Hala yoksun yazdım arkadaşlar. Bakalım misafir mesajlarıma artık cevap verecek mi? Ya ben niye konuşuyorum? Ya dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde mesajıma cevap vermiyor. Yani evime gelmesi için mesajıma cevap vermesi lazım. Bu videoyu izliyorsanız eğer misafir mesajıma cevap vermiştir. Ah, çevirmiş oldu arkadaşlar bakın. Ulan inşallah yazar ya. Ah yazıyor yazıyor yazıyor. Arkadaşlar tamam. Videonun şansına misafir direkt mesaj atmaya başladı. Bak ben kaç kere denedim denedim yazmadı arkadaşlar. En sonunda misafir mesaj attı. Şimdi yazıyor. Lan ne yazdı? Hala yoksun yazmıyor. En son bakın ne yazacak. Hadi abi. Misafir de ama bak gene destan gibi üç saat yazı yazacak. iki kelime bir şey yazacak arkadaşlar. Arkadaşlar misafir en son yazıyordu, şimdi bıraktı, şimdi tekrar yazmaya başladı. Oğlum, düşünüyor mu? Uzun bir şey, bir şey mi yazıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten anlamadım. Ha buradayım yazmış. En son dur dur. İyice en son geldiğinde geldiğinde e, en son geldiğinde de arkadaşlar o videoyu izlemeseniz dediğim gibi izlemeyi unutmayın. Bize hiçbir şey yapamadım. Bütün kapıları <laughs> kilitlemiştik arkadaşlar. Misafir içeri girememişti. Hiçbir şey yapamadım.
En son geldiğinde bize hiçbir şey yapamadın dedim. Böyle ona böyle bir şey yapamadığını söyledi, yapamadığını söylediğin zaman böyle sinirleniyor, bir şeyler oluyor. En son geldiğinde bize hiçbir şey yapamadın yazdım. Ha, yazıyor. Tamam. Misafir o zaman mesajlarımıza cevap verecek. Onu bugün eve çağıracağım dostlarım ve ev geldiğinde onu bir şekilde artık nasıl bağlar mıyız? Yumruk mu atarız, bayıltır mıyız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir şekilde onu yakalamaya çalışacağız. Artık yeter. Misafir bu kadar. Gerçekten sana bir şey yapamayacağımı mı sanıyorsun? Aslında yapabilir de. <laughs> Ya yapamayacağım. Yap o zaman. <laughs> Gel yap o zaman diyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi amacımız zaten onu eve çağırmak. Ve olabildiğince sinirlendirmesini sağlıyorum. Çünkü evime gelmeyebilir arkadaşlar. Bayağıdır dediğim gibi misafir videosu çekmiyorum. Bakalım. Gel yap o zaman yazdım, yazıyor bak. Dur dur dur. Gerçekten sana bir şey yapabilir mi ya? Yapar.
Yapar yapar.
<laughs> Yapabilir. Arkadaşlar yapabilir. Gel yap o zaman dedim. Bakalım. Hala eski, yeni evdeyim. Yeni evdeyim. Dur dur. Emin misin diyor. <laughs> Emin miyiz? <laughs> Emin değilim. Eminim eminim.
İki kişiyiz oğlum, kapanırız.
Gel de yap. İki kişiyiz ya. Gel de yap. Yeni evdeyim biliyorsun değil mi? Yeni evdeyim. Hani bize bir şey yapamadın. Hani hani hiçbir şey yapamadın. Bir şey yap, yapamadın ev. Şey yapamadın. Yazamıyorum da. Senin bu telefon bir garip ya. Yapamayacaksın yine. Yapamayacaksın. Ben biraz devrik cümle kurdum. Hani hiçbir şey yapamayacaksın yazdım. Anlar o ya. Sıkıntı yok. Bu sefer geldiğimde senin için iyi olmaz. Harbi sinirlenmiş olabilir arkadaşlar. Ee, bekliyoruz. Evi biliyorsun. Tamam evi biliyoruz. Bekliyoruz yazdım bakalım. Bekliyoruz evi biliyorsun yazdım. Gel tamam geliyorum dediği anda etrafa kameraları yerleştirip arkadaşlar direkt kameralardan izlemeye başlayacağız. Bakalım misafir içeri girecek mi? Şimdi. Hadi abi. Yazmıyor şu an. Sence gel gelecek mi gerçek? Biz kameraları koysak mı şimdi?
Koyalım ya.
Biz kameraları koyalım, bir şey mesaj falan atarsa. Kameraları koyalım arkadaşlar. Eğer misafir mesaj falan atarsa direkt size mesajları gösteririm. Şimdi yine kameraları gene aynı yerlere koyacağız. Sadece bir tane kamera dediğim gibi tamamen dışarı koyacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane kamerayı gene şöyle içeriye koyacağız dostlarım. Şimdi ver kanka şu kamerayı bir tane buraya koyacağız dostlarım. Bir tane hemen buraya koyacağız. Hani her zaman bildiğiniz burası var ya, buraya bir tane koyacağız. Ardından <laughs> çekilsene kardeşim. <laughs> Bir tane buraya koyacağız arkadaşlar. Bir tane de en son böyle apartmanın en dışına, direkt dış kapıya koyacağız arkadaşlar. Oradan da misafir dediğim gibi amacımız gelirken, binaya girerken görmek. Şimdi o kameraları yerleştirelim. Sonra bilgisayardan açalım ve o sırada siz de videoyu beğenin. Biz de kameraları yerleştirip geliyoruz. Dostlarım kameralarımızın hepsini yerleştirdim ve şimdi ilk kamerayı görüyorsunuz. Bu direkt bizim e, koridoru gören kamera. Koridorda hiçbir şey yok. Zaten önemli olan biliyorsunuz aşağıdaki kamera, yani dış kapıyı gören kamera. Şimdi ikinci kameraya geliyorum. İkinci kamerada da hiçbir şey gözükmüyor. Bu da e, oturma odasındaki kamera. Salonda da biz olduğumuz için şu anda evde görmediğimiz tek yer mutfak. Onun da kapısı kapalı zaten. Hani e, biri girdiği zaman görebiliriz dostlarım. Şimdi e, diğer kameraya geçiyorum. Bu da dış kapıdaki kamera. Zaten dediğim gibi bizim en önemli kameramız bu. Şimdi ona geçtim dostlarım. Bizim en önemli kameramız bu olduğu için şu an bundayım. Ve bunda da şu an hiçbir şey gözükmüyor. Dışarı gayet sakin dostlarım. Dışarıda hiçbir şey gözükmüyor. Tamam. Demek ki misafir, hatta mesaj falan attım, bir bakayım. Misafirden bir mesaj falan var mı? Şöyle hemen açalım telefonumuzu.
Arkadaşlar misafir en son görmüş olduğum gibi evimi biliyorsun falan yazmışım. Ondan sonra hiçbir şey yazmamış dostlarım. Burada mesajları görüyorsunuz. Zaten mesaj atarsa siz de görürsünüz. Şöyle telefonu kenara koyalım. Şimdi diğer kameraya, evdeki koridordaki kameraya hemen bir geri dönelim. Koridordaki kameraya geri geldim dostlarım. Koridorda da hiçbir şey yok. Zaten dışta gözükmediği zaman evde gözükeceğini sanmıyorum. Dediğim gibi misafirin teleportlanma özelliği yok ama dedim bir bütün kameraları bir gezelim. Şöyle otur.
Ne oldu lan?
Oturma odasına girmiş lan.
Işınlanmış mı direkt?
Nasıl yaptı onu? Dış kapıda görmedik. Arka gözümüzden mi kaçmış telefona bakarken acaba? Dostlarım misafir şu an salonda. Ya salonda diyorum, oturma odasında. Salon burası. Oturma odasında. Gidip bakalım. Çabuk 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 telefonu yanıma alıyorum. Abi, mesaj falan atmış mı? Geldim falan bir şey. Oğlum bir önceki videoda kapıları falan kilitlemiştik ya, bu sefer başka bir yol buldu sanırım, bir anda içeri girmiş. Bir saniye. Kanka gel bakayım bana.
Lan!
Lan! Eren! Lan kamera niye burada? Ne oldu lan? Eren nerede? Eren! Oğlum kamerayı bırakıp gitmiş ya. K- kapı kapandı, kapı... Oğlum bir saniye, ne oldu lan? Burada da kimse yok. Ben buraya bakmaya geldim. Eren nereye gitti? Arkadaşlar ne, bir saniye ne oluyor lan şu an? Bir dakika. Kapı niye kapandı? E burada hiçbir şey yok. Bu ne lan? Kağıt var burada. Ne diyor? Arkadaşını kaçırdım, şimdi ne yapacaksın? Ha misafir. Ne? Eren? Arkadaşlar misafir Eren'i kaçırmış. Nasıl oldu lan? Kamera da ondaydı. Dostlarım ben görmedim. İçeri sal- oturma odasında misafire bakmaya gitmiştim. Güvenlik kamerasında gözüktüğü için. Oğlum nasıl yaptı bunu? Misafir aynı anda oturma odasındayken Eren'i nasıl kaçırdı? Dostlarım videoda görmüşsünüzdür zaten. Yani kamera Eren'deydi. Yani aa oğlum nasıl oldu bir saniye? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Eren nasıl gitti oğlum? Ve bir mesaj bırakmış. Arkadaşını kaçırdım, şimdi ne yapacaksın? Ha gülmüş, misafir yazmış bir de. Oğlum bu ne demek? Bir saniye ya. Bu nasıl oluyor? Mesaj falan var mı? Bir saniye telefondan hemen mesajlara bakayım. Bu nasıl olabilir abi ya? Hayır, hala misafirden bir mesaj yok arkadaşlar. Tek attığı mesaj bu. Burada. Bakın. Burada şey yazmış. Arkadaşını kaçırdım. Şimdi ne yapacaksın? Oğlum nereye gitti çocuk? Nereye götürdü oğlum? Ben nasıl bulacağım şimdi Eren'i? Kimse var mı? Abi nereye götürdü? Bir saniye kameralara falan bakayım. Bir saniye. Arkadaşlar henüz aşağı aşağı inmediyse dış kapıdaki kameradan görebiliriz. Hani dış kapıya kamera koymuştum ya. Oradan görebiliriz bir saniye. Hemen şöyle açayım. Hadi abi. Oğlum nereye gitti çocuk? Arkadaşlar kameralar yok.
Kameralar şu anda yok. Kameralar siyah, kameraları da sökmüşler. Eyvah eyvah. Burada abi bir ipucu falan bir şey var mı ya? Arkasında falan. Hayır, hiçbir ipucu yok. Dostlarım gerçekten Eren'i nasıl kurtarırım bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Eren'i bir anda nasıl kaçırdı onu da bilmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Yardım edin. Yorumlarda yardımınıza ihtiyacım var. Bu videoyu hemen yayınlamam lazım dostlarım. Yayınladıktan sonra yorumlara mutlaka yazın. Eren'i misafir nasıl kaçırdı dostlarım? Veya nereye kaçırdı? Gördüyseniz hiçbir fikrim yok. Yorumlara düşüncelerini yazın. Eren'i kurtarmam gerekiyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yardımınıza ihtiyacım var dostlarım. Bir sonraki videoda Eren'i kurtarmamız lazım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve videoları izlemeyi unutmayın. Düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oğlum panik oldum. Gerçekten panik oldum. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım. Görüşürüz.